Ay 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 bileğim bu... Ay inanmıyorum topuğum da kırılmış. Yok mu benim topuğum olacak biri? Ay ay.
Dalga geçme oğlum ya.
Vay be Ahmet'im be. İlk yardım uzmanıymışsın. Hatta profesörmüşsün de bizim haberimiz yokmuş ya.
Eh, elim hafiftir biliyorsun Ergun.
Bana bak güzel kız ha. Senden de bayağı hoşlandı.
Evet ya. Öyle bakışlar falan neydi öyle abicim?
Ya artık yürür gidersin oğlum. Oğlum fıstık gibi manita ayağına kadar geldi. Hem de topallıya topallıya.
Yok be oğlum, benim kalbim dolu biliyorsun.
Benim kalbim dolu biliyorsun. Ne dolu oğlum senin kalbin, ne dolu? Senin kalbinde kocaman bir yara var ulan. Ya bana bak. Sen bu güzel kızın bileğini iyileştirdin. Bırak bu güzellik de senin kalbini iyileştirsin güzel kardeşim.
Ben Gülden'den vazgeçmem Ergun. Ya bu da elimde kaldı, gideyim vereyim geleyim bari.
Sen de şimdi benim elimde kalacaksın. Seni verecek kimseyi bulamayacağım ben. Ya 40 yılda bir kızın elini tuttum, bırakma güzel kardeşim.
Ben sevdamdan vazgeçmem Ergun.
Ben sevdamdan vazgeçmem Ergun. Devam et böyle. Böyle mal mal devam et. Duvarlara yaz sevdanı. Bekleme yapma, devam et. Çakma Cüneyt Arkın.